Grup 4 Sosyal Medya ve Geleneksel Medya. Mentor Öğretmen Kalabak Ortaokulu'ndan Ahmet Gökçe Güneş Halk. Öğrenciler Simav İbrahim Eren İmam Hatip Ortaokulu'ndan Şahsenem ve Hüseyin, Şehit Selçuk Karabaklı Ortaokulu'ndan Mehmet ve Samet, Mehmet Akif Ersoy İmam Hatip Ortaokulu'ndan Talha.
Herkese merhabalar. Dijital Yerliler Dijital Bilgelik Yolunda E twinning projemizin Ocak-Şubat ayı çalışması teması sosyal medya için hazırladığımız podcastlerimizin bu bölümünde arkadaşlarımızla yapacağımız sohbette çeşitli yönleriyle sosyal medya ile geleneksel medyayı karşılaştıracağız.
Bence sosyal medyayı geleneksel medyadan ayıran en önemli özelliklerden biri etkileşim. Geleneksel medyada genellikle tek yönlü bir bilgi paylaşımı görüyoruz. Oysa sosyal medya platformlarında zaman ve mekan sınırlaması olmadan insanlarla buluşur ve iletişimde bulunursunuz. İnsanlara yardım eder, yardım alır, sorularına cevap verir ve kendi sorularınızı sorarsınız. Bu bakımdan sosyal medya resmi olmayan eğitim yollarından biridir denebilir, değil mi?
Evet, kesinlikle buna katılıyorum. Sosyal medya geleneksel medyada olduğu gibi tek bir noktadan çok sayıda kişiye yayın yapmakta çıkararak iletişim yönü açısından çok yönlü bir hale dayalı kullanıcı kaynaklı medya özelliğine sahip. Kullanıcı kaynaklı medya, geleneksel medyanın farklı olarak içeriğin bizzat kullanıcıların kendilerinin tarafından üretilmesine ve paylaşılmasına olanak yaratıyor. Sosyal medya insanların birbiriyle içerik ve bilgi paylaşmasını sağlıyor. Küçük gruplar arasında gerçekleşen diyaloglar ve paylaşımlar giderek büyüyor ve dijital dünyada bir değere dönüşebiliyor.
Evet, tam da bu sebepten sosyal medya firmaları tarafından çok fazla kullanılıyor. Sosyal medyanın geleneksel medya platformlarıyla karşılaştırıldığında sürekli canlılık halinde olduğu söyleyebiliriz. Gazete, TV ve diğer platformlardan en büyük farklı eş zamanlı bilgi paylaşımı yapılıyor olması. Bence çift yönlü iletişimin sağladığı etkileşme oranı tabii ki geleneksel medya çok çok üstündür. Ama sanki geleneksel medyanın gördüğümüz şeyleri daha gerçek. Sosyal medya insanların olduğundan farklı görünmesine sebep oluyor. Gerçekten çok mutsuz olan bir insan Instagram'da kendisine dünyanın en mutlu insanı gibi gösterebiliyor. Bunu kanıtlamak için de paylaşım yapma ihtiyacı hissediyor. Bir süre sonra bu ihtiyaç bağımlılığa dönüşebiliyor.
Evet, ben de buna şu eklemeyi yapmak isterim. Yapılan bir araştırmayı okumuştum. Çalışmada Türkiye'de 2013 yılının Ocak ve Şubat aylarında yayımlanmış en çok izlenilen ulusal 3 televizyon kanalının ana haber bültenleri ve en çok okunan 3 gazetenin ilk sayfaları nicel içerik çözümlemesi yöntemi ile incelenmiş ve sosyal medya içeriklerinin bu örneklemdeki kullanımı araştırılmıştır. Çalışma sonucunda sosyal medyanın ana haber bültenleri ve gazetelerin ilk sayfalarında yeterince yer bulamadığı, sosyal medya içeriklerinin ciddi meselelerden ziyade genellikle haberlere eğlence unsuru katmak amacıyla kullanıldığı ve bu içeriklerden gündemde önemli yer tutan ve haber değeri olan olayları görsellere desteklemede faydalanıldığı belirlenmiş. Sonuç olarak çalışmanın yapıldığı dönemde sosyal medyanın geleneksel medya gündemini belirlemediği, geleneksel medya tarafından belirlenen gündemin konuşulduğu bir alan olduğu görülmüş. Yani sanki geleneksel medya sosyal medyayı bir anlamda besliyor diyebiliriz.